Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kadıköy'e gidiyoruz. Arkadaşımın doğum gününü kutlayacağız. Arkadaşımın dershanesi Kadıköy'de. Dörtte çıkıyormuş. Biz de çıkışına gidelim dedik. Ee, daha doğrusu ben. Çünkü sadece ikimiz olacağız bildiğim kadarıyla. Ve şu anda benim otobüs, metro, tekrar otobüs yapmam lazım. Bir tık böyle can sıkıcı. Mesela atıyorum Beşiktaş'a gitmem benim buradan çok daha kolay, çok değişiktir ki yani. Ben Anadolu yakasında oturuyorum ama karşıya geçmek daha kısa sürüyor. Yani İstanbul. Bu arada kombim de böyle. Birazcık Kim Possible esintileri var. Öyle. Görüşürüz. Selam, ben şimdi geldim ama bir tık farklı yerlere gitmişiz. O yüzden birbirimizi bulmaya çalışıyoruz canlı konumla falan. Yani zaten çok belli bir yerde bu kadar nasıl kaybolabildik anlamıyorum ama halledeceğiz. O herkesin buluştuğu ortak yer Starbucks'ın önünde buluşacağız. Merhaba, biz şimdi buluştuk ve benim ona hediye almam gerekirken bana lavanta almış. Çok duygusalım şu an. <laughs> Şimdi bizi makarna yemeye götürüyormuş.
Makarna böyle el açması makarna değil bu arada hani. Öyle olunca beş yüz lira oluyor fiyatları.
Tamam, fark etmez. Senin doğum günün, sen seçeceksin.
Ya hayır, başka bir şey yemek istiyorsan ben de her şeyi yerim.
Ben her şeyi yerim. Yo, ben her şeyi yerim canım.
Ben buraya her geldiğimde makarna yiyorum. Eve gittiğimde de buradan makarna söylüyorum.
Tamam. <laughs> Tamam, yani biraz makarna seviyor galiba anladığım kadarıyla.
<laughs> O kadarcık yani. Biraz.
Evet arkadaşlar, biz mamişlerimizi yedik.
Doydu vallahi karnım.
Şimdi bijuteriye gideceğiz. Kolye alacağız.
Çünkü ben çok fazla para takıyorum artık.
Evet. Bir tane doğum günü hediyesi almak lazımdı.
Teşekkür ederim abla.
Rica ederim, ne demek? Spotify'ım yok.
Az önce bijuteriye gittik. Ve doğum günü hediyesi alamamıştım. Doğum günü hediyesini doğum günü çocuğuna seçtirdim. Bir tık değişik oldu. Şimdi hiç görmemiş gibi davranacaksın. Hiç. Tamam mı? Ne aldım acaba? Hiç bilmiyorsun değil mi? <laughs>
Oha!
En çok istediğin şey değil mi?
Evet, baksana çok yakışacak yana. Bu arada elim çilli değil arkadaşlar. Çil yaptım o yüzden. Çok yakışacak ya annem.
Değil mi ya?
Hemen takacağım.
Bir de yanında paketledim yolda elimde. Çok komiğime gitti. Arkadaşlar bu arada bir fun fact. Kendisi okulda gün yaptığımızda herkese çil yaptı.
Yaptım vallahi da yalan yok.
Evet, çok havalıydı ama bana yapmamıştı.
İstemedin.
Bana yakışmaz çünkü galiba.
İstedin mi?
O yüzden istememişimdir.
Böyle uzun oldu. Uzatmasını çıkartacağım.
Evet. Aşırı sıcak öncelikle. Bayağı sıcak.
Çünkü sufle olduğu içindir belki.
Ama çok sıcak. Bir de otistik gibi üstünde pudra şekeri olduğunu unutup üfledim. Puf diye pudra şekeri uçtu.
Benim çok güzel. Ya şunun tadına bakar mısın? Lütfen gerçekten çok benziyor.
Sen de bak.
İçindeki suyundan da al.
Çok.
Sadece dışını yersen tadı gelmez. İçindeki suyundan da al.
Tamam aldım, içinde var.
Peki. Beğenmedin mi?
Bir şeye çok benziyor tadı. Ama çok güzel.
Bilmiyorum, ben çok beğendim. Ben bunu çok beğendim.
Friendship. Bence çok güzelmiş o da. Bir sonrakinde ondan yerim ve bence ucuz.
Evet.
Ben buraya daha pahalı bekliyordum şahsen.
Ya sufleler de zaten normalde iki yüz altmış lira falan olmadı mı?
Dondurma var bir de yanında.
Her sufle yanına gelmiyor mu? Oo, bu çok iyiymiş. Çünkü bayağı iyiymiş. Ama o zaman yine de Ruby'den devam edeceğim çünkü pembe.
İkisi de çok güzel. İkisine de ayrı ayrı bayıldım.
O tam dondurma yemelikmiş. Gerçekten.
Şimdi bize doksanlardan kalma bir oyuncak hediyesi verdiler. Ne olduğunu aslında biliyorum ama ismini bilmiyorum. Verdiler. Nasıl yapmamız gerekiyor kaptan?
İsmi, ismini döndürmeç koyduk.
Ben koydum.
Evet. Ben bunu hatırlıyorum. Bu ortaokulda vardı.
Bu her zaman vardı.
Ama biz o kadar yaşlı değiliz.
Kantinde satılıyordu bizim.
Evet. yirmi beş kuruş falandı.
Hmm. Ama doksanlardan bunun da ip kopuyor.
Kopuyordu ipi falan böyle. Böyle bir oyun kartı ve patlayan şeker verdiler. Çok tatlı. Sanki bedavaya yemişiz gibi hissediyorum. O kadar çok şey verdiler.
Yanımda değil.
Ben bundan istiyorum. Çok güzel.
Şu halime bak ya. Vallahi iğrenç oldu, billahi iğrenç oldu.
Ya vallahi güzel oldu diyorum ya.
Resmen Alman üçüncü lig futbolcularına döndüm ya. İğrenç oldu. Stefan Edberg gibi oldum. Schweinsteiger gibi oldum ya.
Biz matching İtalyan charm aldık. Çok tatlı.
Aşırı tatlı ve Stitch'li yani. Tam benim vibe'ım.
Evet. Ben küçüklüğümden beri aşırı manyak bir Stitch hastasıyım.
Seviyorum.
Çok tatlı yani.
Şu an Temu'ma veya ne bileyim Ale AliExpress'e falan girsek tamamen Stitch ve Cinnamon Roll ve Hello Kitty dolu olacak.
Evet. Çok seviyorum ben. Bir tane tişörtüm de var öyle. Çok tatlı. Bu arada az önce şey dedi. Artık İtalyan charmlar aşırı eril geliyor diye. Cidden ya, ona niye kondunuz arkadaşlar? Cidden sadece kızlar takıyordu. Bu son bir aydır o kadar fazla erkeğin bileğinde gördüm ki. Yapmayın bizim.
Görleştirmeye çalışıyoruz biz onu şu an.
Evet. Çok tatlı oldu bence. Bakın Stitch. Ama dönmüyor şu an. Bugün cidden çok iki bin on altı çünkü limon ve köstebek. iki bin on altıda çok giderdim.
Hoşuma gitti.
Arkadaşlar biz birazcık gezdik. Şimdi
Birazcık gezdim. Bu çantayla gezdim. Bu arada kolum kopuyor.
içinde bir sürü okul değil, dershane eşyası, tablet bilmem ne var. Ona rağmen bayağı gezdik. Şimdi gideceğiz yani. Eve gideceğiz.
Ben bir tane kahve alsam olur mu?
Olur. Niye olmasın?
Buradan almak istersin, oradan mı almak istersin?
Fark etmez. Sen içeceksin.
Sen istiyor musun?
Aa.
O zaman ben de istemiyorum.
Benim ne, ne alaka?
Ben tek başıma içemem.
Of. Neyse işte biz şimdi eve gidiyoruz. Benim yolum çok uzun ama. Hele bu saatlerde iyice böyle kötü olacak. Birkaç bir şey aldım. Eve gidince onlara birlikte bakacağız. Arkadaşlar bu kişi on sekiz yaşında oldu. Artık reşit. Bu videoda tarihe geçsin. İleride otuz altı yaşına bastığında bu videoyu izle.
Niye otuz altı? Peki neden? Aha, on sekiz on sekiz daha.
İki katı diye. Evet.
Doğru.
Acaba otuz altı seneye de ne yapacağımızı çok merak ediyorum.
Seneye fırlıyor muyuz Y K S'yi?
Evet. Bilmiyorum. Acaba gelecekteki Duru nereyi kazandı? Arkadaşlar yine bir klasik olarak yarım saattir otobüs peronunda otobüs arıyorum. Hangi ışığı tabelası yanan otobüse sorduysam arkadaki araç gidiyor diyor. Arkadaki araca gidiyorum. O da diyor ki arkadaki araç gidiyor. Arkadaki araca
Ya sakin, sakin. Abi sakin. Ya Sinan abi. Ne oluyor ya? Abi yapmayın. Ne yapıyorsun?
Şimdi gün değerlendirmesi yapıyorum. Makyajım çok kötüydü. Hala kötü. Beğenmiyorum yani. Çok kötü oldu. Niye bilmiyorum yani. Bugün dışarı çıkıp vlog çekeceğim tuttu. Onda da makyajım kötü oldu. Makyajımın kötü olmasına sıfır puan veriyorum. Onun dışında lavantam var. Onun için ona on puan veriyorum. Çok tatlı çünkü. Çok mutlu oldum. Birkaç tane bir şey aldım. Onlar da çok hoşuma gitti. Eve gidince birlikte bakacağız. Bunlar da çok hoşuma gitti. Onlara da on puan veriyorum. Onun dışında yemekler için de makarnamız çok güzeldi bence. Yani Kadıköy'de
Sayın yolcularımız, ücretsiz İ B B Wi-Fi internet ağına İstanbul Senin uygulamasıyla bağlanabilirsiniz. Uygulamayı telefonunuza indirerek ücretsiz internet hizmetinden limitsiz faydalanabilirsiniz. İyi yolculuklar dileriz.
evet. Teşekkürler. Ee, onun dışında yemek gayet güzeldi bence. Kadıköy'de bir makarnacıya el açması falan değil, bayağı bir para istiyorlar yani. üç yüz T L falan makarna yani su. O yüzden çok mantıksız. Ben makarnacıyı çok beğendim. Tatlı da çok güzel. Onun dışında çok da eğlendik yani. Ben çok sevdim. Ee, o yüzden güne puanım on üzerinden dokuz. Bir puan makyajım yüzünden. Şimdi eve geldim. Aldıklarıma bakacağız birlikte. İlk olarak bir tane böyle lavanta var. Bunu arkadaşım aldı. O yüzden bu favorim. Çünkü çok mutlu oldum. Yani çok tatlı geldi. Lavanta. Çok güzel kokuyor ama boyamışlar yüksek ihtimalle. Buna on üzerinden on veriyorum. Çok güzel. Sonrasında bunu aldım. Çok hoşuma gitti. Bir işe yarayacağından değil, sadece hoşuma gitti yani çerçevesi falan. Ve ucuzdu. Normalde dört yüz T L'ymiş. yüz elliye düşmüştü. Nakit de yüz yirmi oluyordu. Ben de aldım. Çok güzel bence. Aslında videoda söyledim zaten bunu aldığımı ama şu İtalyan charm'ıma şu şişli charm'ı aldım. Çok tatlı. Bunu da F Butik'ten aldım. Çok iki bin on altıydı cidden yani böyle. O ortaokul zamanlarında galaksili falan böyle sırt çantaları oluyordu ya, onların hepsini gördüm. Hepsini F Butik'ten almak istiyordum ama annem izin vermedi. En bomba parçamıza geldik maalesef. Maalesef değil. Bağlaç yanlış oldu. <laughs> Şöyle yaklaştırayım. Çok boş ama hoşuma gitti. Bu ne diye soracaksınız. Kart sticker'ı. Şimdi mükemmel emektar paparamı alıyorum. Bunun üzerine yapıştırıyorum. Bunun şu kısmını çıkartıyorum. Buna yirmi T L verdim bu arada. Mantıklı bir karar mıydı? Tartışılır. Ama komiğime gitti. Çok komik oldu.
Dollar, dollar, dollar. Yüz, yüz. Euro, euro. İki yüz. Çok güzel bence. Çok hoşuma gitti.
Evet, videomun
Sonuna geldik maalesef. İlk vlogum olduğu için bir tık böyle amatör olmuş olabilir ama düzelteceğim. Yeni vloglar gelecek. Çok güzel olacak. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.